Genel Başkanımız ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sinop'a selamlama ziyareti için gelmişti.
Sinop bir emekli şehri. Sinop bir emekli şehri. Ve emekli maaşlarında diyelim ki beş bin beş yüz lira alanı yedi bin beş yüz lira yaptılar. Güzel. Aslında asgari ücret kadar olmalıydı. Ama ve lakin altı bin beş yüz lira alan da yedi bin beş yüz lira oldu. Şimdi biz iktidara gelir gelmez o aradaki farkı da düzelteceğiz. Birincisi bu. İkincisi yüz bin atanamayan öğretmenden yüz bin kişiyi hemen bir ay içerisinde atayacağız. üç bin altı yüz, üç bin altı yüz ek göstergede ortaya çıkan haksızlığı gidereceğiz. Sözleşmeli olarak çalışanların yapılan eksiklik nedeniyle kadrosuz kalanların tamamının kadrosunu vereceğiz. iki bin yirmi yılında ve ondan önce soru çalınarak mağdur olmuş K P S S mağdurlarının mağduriyetlerini gidereceğiz. Ve, ve Sinop'u, Sinop'u hem bir turizm şehri, hem bir istihdam şehri, hem de insanların mutlu olduğu bir şehir haline geleceğiz. Getireceğiz inşallah hep beraber. Şimdi bugün, bugün burada hem Sinop milletvekilimiz hem Sinop Belediye Başkanımız da bizimle beraber. Ben İYİ Parti'ye oy istiyorum. Aynı zamanda Sayın Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan Sayın Kılıçdaroğlu'na da oy istiyorum. Biz bu ucube sistemi, biz bu ucube sistemi birlikte değiştirmeliyiz. Oylarınızı vereceksiniz. Birinci parti yapacaksınız. Ben de kimseyle pazarlık etmeden önce bu ucube sistem değişecek, sonra da başbakan olacağım. Ve özellikle gençler, sizden rica ediyorum. Her seferinde yanınızda iki arkadaşınızı götüreceksiniz. Sandığa mutlaka gideceksiniz. Millet İttifakı'nda, bakın Millet İttifakı'nda iki siyasi parti var. Yani onu göreceksiniz. Başta Sayın Kılıçdaroğlu'nu göreceksiniz, mührü oraya basacaksınız. Sonra da C H P ile İYİ Parti'yi göreceksiniz. Tabii C H P'ye oy verenler versinler ama ben İYİ Parti'ye de oy istiyorum. Dolayısıyla bakın bu birleşme, birleşe birleşe kazanma halinin Türkiye'ye getireceği refahı, Türkiye'ye getireceği hakça paylaşımı, Türkiye'ye getireceği sosyal devlet anlayışını, fırsat eşitliğini, eğitimde, sağlıkta devletin öne geçip bu sosyal adaleti sağlamasını işte bu ucube sistemden sonra Ben size bir şey söyleyeyim mi? Aslında Sayın Erdoğan'ı, Recep Bey'i de kurtaracağız ha. Çünkü ya adamcağız bir haftada otuz altı imza atmak zorunda. Ya böyle bir imkan alabilir mi? Böyle bir iş olabilir mi? Onun için her şey yanlış. Onun için her şey yanlış. Onun için beş, on, on beş maaş ikramiye alan, maaş alan, yan gelip yatan danışmanlar var. Haram olsun, zıkkım olsun. Adalet sağlanacak ve hepsinden hesap sorulacak. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hakkınızı helal edin.